Kadın cinayetleriyle ilgili üzüldüğümüz bir sene oldu. Toplumları geliştiren 3K diye bir tanım var, nedir bilir misiniz? Kadın, kanun ve kitaptır. Kadınlar insanlık kültürünün sanatsal zenginliğidir. Kadınlar insanlık kültürünün sanatsal zenginliği olduğu gibi kadınlar aynı zamanda değişimin, gelişimin öncüsü, özgür düşüncenin simgesi, toplumun birleştirici unsurudur. Maalesef 2021'e girerken tarafsız ve birleştirici olması beklenen Sayın Cumhurbaşkanımızdan başı kapalı avukat bir hanım kardeşimizi kastederek vitrin süsü benzetmesi, kadına bakışı ve bilinç altındaki iz düşümünü ortaya koymuştur. Başörtülü kadın AK Parti siyaset yaparken benim başörtülü bacım başka bir siyasi partide siyaset yapıyorsa vitrin süsü değildir. Kadınlar ülkemizin asli unsurlarıdır. Bu söylemleriyle Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı öncelikle eşi Emine Hanım'dan, kızları Esra ve Sümeyye Hanım'dan özür dilemelidir. 93 senesinde Refah Partisi, yani siyasi fikriyatınızın başlangıcı Refah Partisi'nde 93 yılında başı açık hanımları siyasete davet ederken onları vitrin süsü mü gördünüz diye buradan söylemek isteriz. Herkes siyaset yapabilir. Hangi parti siyaset yapıyorsa insanlar, biz bu insanların şekliyle şemaliyle ilgilenmemeliyiz. O insanların fikirleriyle ilgilenmeliyiz. Bu başörtüsü meselesini yeniden küllerinden alevlendirmek istemek siyaseten bir rant devşirmeye çalışma aşamalarıdır. Ve artık halkımız bu basit ve ucuz oyunları yememektedir. Başörtüsü meselesi bu ülkede ortak mutabakatla çözülmüştür ve kimsenin bir rahatsızlığı yoktur. Tekrar ediyorum, başörtülü veya başı açık kadınların hepsinin başımızın üzerinde yeri vardır. Yani kimin çözüp çözmemesi değil, bu konuda bir rahatsızlığın olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Eğer çözüldüyse, bunun çözüldüğünü iddia ediyorsanız hala bu konuyu gündeme getirmemelisiniz. Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Genel Başkanı'na bu söylemi hatırlatın. Deyin ki, Sayın Genel Başkanım, yahu biz bu meseleyi çözdük.
İbrahim Bey, İbrahim Bey, lütfen, lütfen meclis üyeleriyle ikili konuşmaya girmeyelim.
Niye bu konuyu tekrar küllendiriyoruz diyebilirsiniz.
Lütfen toparlayalım İbrahim Bey.
Eski bir Türk atasözü der ki, insanlarda iki zenginlik vardır. Biri sağlık, diğeri kadındır.
Uygarlık adına verilen değerle ölçülür. Demokrasinin de, güçlü ekonominin de, medeniyetin de yolu kadından geçer. Bu yüzden önceliğimiz kadınların sorunları olmalıdır. Maalesef günümüzde toplumdaki rolleri gitgide kaybediyor kadınlarımız. Ekonomik koşullarla, mahalle baskısıyla, siyasi otoriteyle ayrı ayrı mücadele etmek zorundalar. Kadın düşmanı söylemlerle şiddeti meşrulaştırıyorsunuz bu söylemleri söyleyerek. Kadın derneklerine ayar vermeye çalışıyorsunuz. Kadına karşı zihniyetleri ise her fırsatta söylemlerinize yansıtıyorsunuz. 25 Kasım Kadına Şiddete Karşı Mücadele Günü'nden bahsederken 25 Kasım Kadına Karşı Mücadele Günü demek gafletinde bulunulabiliyor. Bu fikrin neyse zikrin odur zihniyetidir. Bir de kadına şiddet suç değil de ayıpmış gibi erkekleri de ayıplıyorsunuz. Marifet kadınlarımızı her türlü tehlikeden korumak ve bir kişi daha eksilmemelerini sağlamak. 2020 yılında maalesef 386 kadınımız hayattan kopartıldı. 171 de şüpheli ölüm var ve maalesef yeni yıla da kadın cinayetleri haberleri gelmeye hala devam ediyor. İsimler değişiyor, yaşlar değişiyor ama vahşet aynı vahşet. Kadın ölümle susturuluyor. Ne olduğu anlaşılmaya kalkışmayan yara toprakla örtülüyor. Kadın cinayeti olarak bunu özellikle söylememdeki sebep kayıtlara geçen ölümlerin en çok görüldüğü kent maalesef İstanbul'umuz. Ve İstanbul şüpheli kadın ölümlerinde ilk sırada. Artık kadın ve cinayet yan yana gelmesin diyoruz. Kadınların öldürülmediği şehirler ve kadının hor görülmediği, ötekileştirilmediği zihinler istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 gibi yaşam güvencesi sayılabilecek kazanımların yok edilmesine göz yummayacağız. Kadın cinayetleri bitinceye kadar da susmayacağız. Evine ekmek götüremeyen vatandaşlarımız yok dendi. Ekmek maalesef askıya asılır oldu. Oysa istifa eden Sayın Bakan ekonomiyi uçuracağına kendi uçmasaydı enflasyonu tek haneli rakamlara hem de kalıcı olarak indireceğine dair söz vermişti. Sayın Bakan uçunca enflasyon da çift haneli rakamlarda kaldı. Memur ve emekli zammı da yine maalesef tek haneli oldu. Ekonomi pik yapacak diye beklerken pik yapan sarayın harcamaları oldu. Örtülü ödenek açık olanı geçti. Nereye ne kadar harcama yapıldığına dair yine sırlar arasında kaldı. Yerli tohumu yasaklayan zihniyet tarımı iyice öldürecek, çiftçiyi daha da bitirecek bir karar daha duyurdu. Üstelik tam da yerli malı haftasında. Tarımda ithalata doymayan iktidar Buğday, arpa ve mısır ithalatında uygulanan gümrük vergisini maalesef sıfırladı. Yerli çiftçi perişanken öncelikle elbette yabancı çiftçinin mağdur edilmemesi oldu. Ülkede boş buldukları her yere beton döşeyip yeşili yok etseler de yağmur duasına çıkmayı ihmal etmediler. Üzülerek şunu söylemek isterim ki Diyanetimiz ülke genelinde yağmur duasına çıktı. Yağmur duası yapmaktan dua etmek maneviyat olarak çok önemlidir ama bilim çok daha önemlidir. Zira günümüzün belası Covid'i duayla değil, bilimin eseri aşıyla yeneceğiz. Ve millete yoksulluğun ne kadar ulvi bir durum olduğunu anlatmaktan başka bir vasfı olmayan kurum haline gelmesini de üzüntüyle takip ediyoruz. Diyanetimiz krizle boğuşan vatandaşa pazar alışverişi önerisi ise ucuz almak için akşam saatlerini bekleyin tavsiyesi oldu. Akşam saatlerinde pazara giden halk da pazar atıklarından poşet doldurup evime götürebilir miyimin derdine düştü. Vatandaşa akşam pazarını tavsiye eden Diyanetimiz de Denizli'de müftüler ve aileler için havuz, sauna, Türk hamamı ve süit odaların olduğu yüksek ihtisas merkezi için 45 milyon liralık maliyet çıkardı. Ne dedi Diyanet İşleri Başkanlığı Müşaviri? Diyanet'in birçok bakanlığı sollayan 13 milyarlık bütçesini kısıtlı buldu. Kısıtlı olan bütçe mi? Takdir sizin. Diyanet'in hükümetin propaganda merkezi halinden kurtulup kuruluş felsefesine, Türk halkının İslam inancına dönmesi, görevde bulunan sorumluların da sorumsuzluğuna müsaade etmemesi tek dileğimizdir. Bir namaz kıldırma memuru Çin'den gelen aşıların bir siyasi parti mensuplarına uygulanması, tutarsa milletin kurtulacağını, tutmazsa ülkenin kurtulacağı lafını kabul edilemez bir ruh hali olarak gördüğümüzde buradan belirtmek istiyorum. Maalesef Diyanet'in kontrol edemediği imamlarının durumu maalesef bu. Bir an önce bu durumdan dönüp insanları kucaklayan o maneviyatın ruhani hali, camileri herkesi kucaklayan bir hale gelmesi tek dileğimizdir.